Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Jimmy adındaki bir hayaletin şapkasını bulmaya çalışacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Ya sen misin? Gel bakayım, nereye kaçtın?
Merhaba çocuklar.
Merhabalar.
Korkmaya hazır mısınız? Yalan söylemek istemiyorum. Çok korkutucu bir hikaye olacak.
İnanmıyorum. Bence çok sevimli bir hayalet bu. Beni korkutamaz.
Eğer kolayca korkarsanız gitmekte özgürsünüz.
Korkutamaz ya.
Sen hala burada mısın?
Buradayım, evet.
Peki hikayeyi duymak ister misiniz?
Evet, dinlemek istiyorum.
Tamam, ağlarsan şikayet etme. Seni uyarmıştım.
Ağlamayacağım, hayır.
Korkunç hayaletlerle dolu karanlık bir mezarlıkta Jimmy adında bir hayaletin musallat olduğu eski bir ev var.
Wow. Jimmy.
Jimmy sadece üç yüz yetmiş dört yaşında.
üç yüz yetmiş dört yaşındaymış Jimmy.
O da senin gibi küçük bir çocuk. Ve hikayemiz bu evde başlıyor.
Ya. Ben Jimmy bizi korkutamaz.
Jimmy her gece olduğu gibi evden çıkmadan önce en sevdiği şapkasını alıp aynanın karşısına geçiyor. Hiç kimse Jimmy için o şapkanın ne kadar özel olduğunu anlayamaz. Annesi tarafından iki yüz yetmiş altıncı doğum gününde hediye edilmiş. Biri çalmaya çalışsa <laughs> Jimmy muhtemelen çıldırırdı.
Jimmy'nin şapkasını çalmışlar. Şimdi görevimiz şapkayı alıp evden ayrılmak. Ee, şapka nerede ama? Hey Jimmy. Ay ben bu muyum? Şapka nerede ki? Şapka. Ha, şu şapka. Okey. Aldım. Ay çok tatlıyım ben. Açalım.
Karanlık ve ürkütücü bir geceydi ama Jimmy'nin umurunda değildi.
Wow.
O her zaman mutludur. Jimmy genellikle şehre gitmeden önce ailesini selamlar.
Bu Jimmy'nin evi.
Çok düşünceli bir adammış. Merhaba aile, bugün nasılsınız?
Ee, ailemi bulacağım. Benim e, bir aile mezarlığıma bakmam lazım. Evet, e, rest in peace diyorsunuz. Bob! Jake! Jacob! William! Jimmy! Aa, müziği kapatalım. Evet, radyoyu bence kapatmalıyız. Biraz canımızı sıktı çünkü, değil mi Jimmy? Radyoyu nereye koydunuz ya? Aa, radyo buradaymış ya. Tamam, radyoyu kapatıyorum. Şehre git diyor da bu Jimmy niye sinirlendi? Bu Jimmy mi yoksa Jimmy'nin babası mı acaba arkadaşlar? Ben şehre doğru bir ilerliyorum bakalım, eğer kapılar gitmeme izin veriyorsa. Görüşürüz.
Jimmy sonunda geldi ve artık çok aç. Neyse ki şehirde çok iyi bir İtalyan restoranı biliyordu. Pizza yemek için mükemmel bir gece.
Bence de İtalyan restoranlara bayılırım abi. Pizza yiyeceğim. Gerçekten e, buna ihtiyacım var. Bakalım Jimmy'den insanlar korkacak mı? Veya Jimmy'yi...
Aman tanrım, bir balon daha patladı.
Aa!
Hey dostum, sinirlenme.
Pardon.
Benimle pizza yemeye var mısın? Ben öderim. Gerçekten mi? Teşekkürler dostum. Neyse ben Dave'im. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de Jimmy'yim. Ben de çok memnun oldum.
Evet.
Beni restorana kadar takip edin. Artık Jimmy ve yeni arkadaşı eğlenceli bir gece geçirmeye hazır.
Ama benim yeni, yeni arkadaşım. Merhabalar. Hadi şeyi bulalım. Nereden gidiyoruz acaba dostum? Yolu biliyor musun? Nereden gideceğiz? Bu ne abi? Allah kahretmesin. Bu ne ya? Hay diyor. Allah Allah dostum. Restoran nerede biliyor musun ya? Hadi gidelim. Ha burasıymış. Merhaba. Geldik. Ay çok güzel pizza yiyorlar. Merhabalar, merhabalar.
Jimmy, seni tekrar görmek güzel.
Mario, merhabalar Mario.
Yanınızdaki adam yeni arkadaşınız mı?
Evet bu da yeni arkadaşım.
Evet.
Otur.
Adı Dave. O da benim gibi pizza yemeyi seviyor. Dave, doğru yerdesin. Şehrin en iyi İtalyan pizzalarını yapıyorum. Şimdi oturun, siparişlerinizi alayım. Teşekkürler.
Dave, Dave, Dave benim yeni arkadaşım. Buraya oturuyoruz.
Jimmy, bir şey unutmuyor musun?
Ha, önce ellerimizi yıkayacaktık. Pardon, hijyen e, öncelikle. Okey, elimi yıkayayım da nerede yıkayacağım ki? Tuvalet nerede? Şurada mı? Evet, W C burası. Peki ben ladies miyim, gentleman mıyım? Gerek yok herhalde. Şurada yıkayabiliyorum sadece. Evet, aynadan görebiliyorum. Hey dostum, hadi sen de gel Dave. Ben ellerimi yıkadığıma göre masaya oturabilirim artık. Ee, pizzamı neyle isterim bakalım menüye. Dört peynirli mi? Ee, margarita mı? Mushroom mu? Ben mushroom istiyorum. Dave ne istiyorsun?
İtalya'nın en geleneksel pizzası olan ananaslı pizzayı tatmak isterdim.
Okey canım. Pineapple'lı pizza. Yokmuş yavrum. <laughs> İtalyan pizzası değil canım.
Jimmy, bana yeni arkadaşının bu kadar komik olduğunu söylememiştin. Şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Tamam. Oha!
Aa! Jimmy, sana bu pizza suçluların restoran, restoranıma almamanı kaç kere söyledim.
Özür dilerim Mario.
Üzgünüm Mario, Dave'in normal bir hayalet olduğunu sanıyordum. Sanırım yanılmışım. Peki pizzamı yiyebilir miyim? Elbette, sen her zaman benim en çok sevdiğim küçük müşterim olarak kalacaksın. Mario'nun pizzası her zaman iyidir. Evet doğru ama dürüst olmak gerekirse Mario bu gecelerde bir garip görünüyor. Neden tuhaf bir anlatıcıdır? Mario son zamanlarda daha sinirli görünüyor. Bir şeyler oluyor sanırım. Evet belki de haklısın ama bunun pek bir önemi yok. Uyumak istiyorum, yorgunum. Tamam, yarın konuşuruz. Aman!
Okey arkadaşlar, yorulduğumuz için evimize doğru ilerliyoruz. Evimize nereden gelmiştik? Hadi bakalım. Yine balon patladı bu arada. Ben patlattım. Oo, diğerinde ne güzel ışınlanmıştık. Bunda niye yürüyoruz? Okey, heh, geldik. Evime geldim. Evim evim güzel evim ya. Hayaletli evim. <laughs> Aç bakalım. Şimdi uyuyacağım arkadaşlar. Şapkamı buraya koyup yatıyor. Yata bari. Ne oluyor ya? Nereye geldim? Rüyada mıyım? Woo! Woo!
Partinin tadını çıkaralım. Sanırım ben bir rüyanın içindeyim. İnşallah hayalet mayalet görmem. Zaten bir hayaletim orası. Aha şapkam.
Oh no!
Aa niye gitti?
Stole my hat.
Kara deliğe gitti şapkam.
Huh, someone's knocking on the door.
Biri geldi. Hayırdır inşallah.
Maybe it's my friend Dave.
Belki de Dave'dir. Birazdan herhalde altımıza <laughs> ne diyeceğiz gibi. Aa! Niye korktum bu kadar? Çok korktum.
Jimmy, Jimmy, my balloons were stolen.
E, nereden geldin?
I'm very worried.
Be calm. In my party, there are many balloons.
Dave!
Follow me.
Thanks, friend. I knew I could trust you.
Okey. Hadi. Gel, güven bana. Seni partiye götüreceğim şimdi. Karışma bir şey değil.
Party's gone? I'm sorry, Dave.
Aa, harbi gitmiş.
There are no more balloons now.
İnanamıyorum. Parti yok.
Dave?
Balonlar nereye gitti?
Dave, where, where are you?
Dave nereye gittin? Aa işte bir de Dave'i bulacağız ya. Of Dave. Dostum neredesin? Kara deliğe mi gittin Dave?
A strange dream.
İnanamıyorum. Gerçekten bir kabusmuş arkadaşlar.
Aman tanrım, hayır!
A hat like my dream.
Birisi rüyamdaki gibi en sevdiğim şapkamı çaldı.
Wall to get
Hırsız evime girmek için duvarda bir delik açmış olmalı. Hey anlatıcı, orada mısın?
Can you hear me? What should I do now?
Beni duyabiliyor musun?
Narrator?
Şimdi ne yapmalıyım?
Weird. Last night he told me he had to tell me
Anlatıcı.
Şeyde konuşan kişi de gitmiş.
and now he's gone.
Ne yapacağız? Herkes gitmiş.
Oh, it's Dave. Better open the door.
Al işte Dave'dir belki. Belki Dave'dir yani.
Jimmy, my balloon.
Yeah, I know.
Olur. Jimmy, Jimmy, balonum.
The balloons have been stolen.
Do the thief?
Hırsızlar gelmiş, benim parti şapkamı çalmış doğum günümde ya. Ne yapacağız Dave? Gidip bulalım.
The door knocking on the door.
Terk edilmiş antik mezarlığına gideceğiz arkadaşlar. Orası burası mı acaba? Onu bilmiyorum. Eğer dışarı çıkmam izin verirse. Vermiyor. O zaman terk edilmiş antik mezarlığı burası. Peki burası nasıl terk edilmiş dayı? Örümcek gördüğü için evi yanlışlıkla e, ateşe vermiş. <laughs> Jimmy çok avanaksın gerçekten. Terk edilmiş mezarlık. Burası değil. Burası aile mezarlığıydı dostlar. Burası mı terk edilmiş? Burada değil. Sadece zenginler girebiliyor. Hah. Bura mı antik? Burada değil. Ee, burası mı? Sadece zengin hayaletler girebiliyor diyor.
Jimmy, stop.
Şaka mı?
I can't go in.
Seninle gelemem. Sorun ne dostum? Balonlarınızı geri almak istemiyor musunuz?
Yeah.
Evet, onları geri istiyorum. Ben sadece terk edilmiş yerlerden korkuyorum.
Deal.
Yalnız olmayacaksın. Sen benimle olacaksın. İşte başlıyoruz.
Go. Sorry, Jimmy.
Üzgünüm Jimmy ama ben burada kalıyorum.
Dave ne, ne ötleksin Dave.
I don't need you. I'm going there alone.
Ben gidiyorum Dave. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Bura bura.
I don't need Dave.
Hadi bakalım.
I can find my hat by myself.
Gerçekten Dave'e ihtiyacım yok. Şapkamı tek başıma da bulabilirim arkadaşlar. Ama burada biraz korkacağım gibi. Nasıl bulacağımı dair hiçbir fikrim de yok.
Bunlardan hangisi hırsız acaba? Kimler benim şapkamı çaldı? Ay, ay buraya girmesek iyi olurdu ya. Din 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 din. Korkuyorum bak, çok karanlık burası. Oha, mahzene doğru ilerliyoruz. Hayır Jimmy. Gitme ya Jimmy. Nasıl bir mezarlıkmış arkadaş. <gasps> Bundan geri nasıl çıkacağız Jimmy?
A lot of stairs in this place.
Gerçekten ya, ne kadar fazla merdiven varmış. Jimmy karşıma bir şey çıkacak diye korkuyorum bak. Bu ne?
What is this place? I've never been here before.
Aa harbiden. Şimdi nereden gitsek ki dostlar? Şuradan bir ilerleyelim bakalım. Şuraya doğru. Allah! Tahta kırıldı ya. Şaka mı bu? Jimmy. Şuradan gidelim. Ee, şuradan mı gitsem? Hayır ya. Of, nasıl geçeceğiz Jimmy? Şuradan. Buradan geçmiştim. Buradan buna geçmiştim. O zaman tahtam kırıldığı için. He. Evet. Hayır. Ciddi olamazsın. Tahtayı niye kırıyorsunuz abi? Manyak mısınız ya? Şimdi. Aynı zamanda ben hayalet değil miyim abi? Niye tahtalara bakarak gidiyorum? Evet, sizce hangisi dostlar? Evet, buldum. Buldum yolu. Gerçekten nasıl bir şey? Aha, bu kim?
Now that he's not here,
İşte hırsız burada. Bana bak çabuk. Hey. Ne yapıyorsun burada? Çivi yazısı yazıyor. Şaka mısın? Silah bul ve hırsızı vur. Nasıl vurayım abi, sen de sen abarttınız yani. Şöyle bir ne diyor bu? Buraya girme diyor, çok karanlık. Silahı, aha vallahi buldum silahı. Şunu kullanamaz mıyım? Ha? Şapkamı çalan siz değil misiniz ya? Özür dilerim ya. Ne yapıyorsunuz o zaman burada?
Jimmy, I'm here.
Ben en ünlü Profesör William'ım.
You understand that, thief?
Okey Profesör William ama yani nereden bulacağız şapkamı? Sinirlenme. Lütfen, tamam. Hmm, Mario çalmış olabilir diyor.
My hat's red.
Teşekkürler biraz yardımınız için teşekkür ederiz. Gidiyorum vallahi, şuradaki şeye gireceğim, ne yapayım?
Thanks, Professor. You
Yok ki. Burası çok tehlikeli diyor. Ama haritam yok benim.
want me to do?
<gasps> Çok karış, garip garip hayaletler varmış ve çocukları korkutuyormuş.
Some say they have seen ghosts in this area.
Çok karanlık diyor. Ne yapayım William abim?
Story made up to scare the kids.
However, it's very dark out here.
Okey, istiyorum.
I'm also an inventor. I created special glasses to see better in the dark.
Teşekkür ederim.
You want them?
Thank you, thank you. Şimdi haritayı bul diyor da.
I'm glad someone tried my invention.
Yine burada olmasın. Şöyle bir bakayım mı? William'a da şuraya giremiyor muyuz? Nerede olabilir? Burada değil, karanlığa gireceğim o zaman ben. Burada olmadığına göre.
Wow, these glasses are actually useful.
Buraya giriyoruz arkadaşlar. Ay çok karanlık harbi. Nasıl göreceğiz?
Oh, what the?
Allah seni kahretmesin. Of, korktum. Bu haritayı nereden bulacağız abi? Yine karşıma bir şey çıkarsa.
What?
Nasıl bataryası? Nasıl bitmiş olabilir? Şaka mı bu? İnanamıyorum. Nereden bulacağım haritayı? Bu nasıl şarj bitebilir ya? Şaka mı bu? Gerçekten inanamıyorum. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Şuraya gireceğiz.
Man, these glasses are useless. Battery ran out immediately.
Al işte bitti. Ne yapacağım? Nasıl göreceğim? Hiçbir şey göremiyorum ki ben. Allah Allah. Abi bir flash flash yok mu ya? Harita nerede acaba? Ay burada bir sürü karşıma hayaletler çıkacak bence. Ben hiçbir şey göremiyorum ama. Gerçekten sıfır. Nereye gittiğimi de anlayamıyorum. Buraya giriş yok mu yoksa? Geri çıkalım. Nereye geldim? Yine karanlık bir yere geldim.
Arrow on the floor. Maybe if I follow it, I'll find something.
Nereden bulacağız dostum? Hı? Aha! Aa! Yerleri takip edeceğim. Arkadaşlar şu, nere diyor? Şu taraf diyor. Bu tarafa doğru gidiyorum. Sonra bu taraf. Sonra bu taraf.
A map.
Birazdan karşıma. Aha vallahi buldum.
Better take it and get out of this dark place.
Okey, buldum. Hemen bunu alalım. Şimdi çıkışı bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Denilen yerleri tekrar tekrar geri gideceğim. Nasıl oldu bu iş? Burayı gösteriyor. Buldum, çıkışı buldum. Vallahi çıkışı buldum. Allah razı olsun ya. Tamam, şimdi buradan da çıkışı bulacağız. Nasıl bulacaksak?
Çok karanlık ya. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Gerçekten sıfır görüyorum yani. Jimmy ya. Niye girdim? Bırak kalaydı şapka. Run ne ya? Aa! Abi nasıl bulayım ben çıkışı? Şaka mısınız ya? Canavarlar geliyor. Şu al işte run diyor, run diyor. Abi geldiler vallahi geldiler. Allah kahretsin ya. Nasıl bulacağız ya? Al işte run run run. Ya çıkışta bunlar çıkıştan geliyor ama. Dostum nasıl bulayım ben çıkışı? Karanlıkta göremiyorum ki. Aha vallahi kaçtım sanki onlardan bir. Ha? Ay geldi yine ya. Buldun mu? Al işte çıkış burası değil mi? Niye burası değil çıkış? Allah kahretsin ya. Gerçekten al işte run diyor. Nasıl kaçayım? Ha? Nasıl kaçayım? Uf ya. Geri geldiğim yere gitsem mesela. Nasıl olur? Ha? Gelecek şimdi. Ay geldi yine geldi ya. Arkadaşlar şapkayı buldum. Koş. Koş. Aha Mario. Ne yaptın sen?
Congratulations! Uh, can someone explain to me?
İnanamıyorum size. Ha doğum günü partisi mi düzenlemiş bunlar bana? Korkunç bir şekilde.
Bunu sadece bugün sizin doğum gününüz olduğu için yaptık çocuklar. Benim doğum günüm bugün değil. Ayrıca evimin şu duvarını tamir etmek için birinin bana para vermesi lazım. Jimmy arkana bak, uçan bir tek boynuzlu at var. Nerede? Arkadaşlar neredesiniz? Hikayemizin sonu bu. Umarım hikaye sizin için ko- çok korkutucu olmamıştır. Şimdi Jimmy kendi hasarı kendi parasıyla ödemek zorunda kalacak.
İnanamıyorum.
Ama sonunda en sevdiği şapkayı buldu ve bu şapka benim.
Ne?
Evet çocuklar, ben konuşan bir şapkayım ve bu hikayenin anlatıcısıyım.
Aslında şapka mı konuşmuş?
<laughs> Evet. Tamam, bu güzel ve korkutucuydu.
Tebrikler ya gerçekten. Aslında hikayeyi anlatan şapkaymış arkadaşlar. Ve harbiden de sevimli bir hayalet bizi korkuttu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.